Efe, ne alacaksın biliyor musun?
Sana alacaklar.
Hadi bakalım. Yeni yıl hediyesi ne istiyorsa alınacak.
Bak hatırlıyor musun? 175 lira vardı. Ha, bu biraz farklı.
Bak Doğa. Bu kadar o şu anda.
Anne bak kelebek var içinde. Kelebek var içinde bak.
Önce bir alacağın oyuncağı seç, ondan sonra küçük parçalara bakarız, olur mu? Hadi bakalım. Ki böyle sırayla bak bakalım. Evet. Yurt dışından istetti ya teyzen, onlardan gelecek zaten sana. Gözün içinde değiller ama gelecekler onlardan. Ay şirinler de var. Yürü bakalım annem, hadi.
Yeni yılın size ve tüm sevdiklerinize sağlık, mutluluk, neşe, başarı, bol para, sevgi ve huzur getirmesini dilerim.
Bakalım. Lego mu istiyorsun? Efe, Lego mu istiyorsun? Ha, arıyorsun şu anda. Tamam, hadi bakalım ara. Ama bu taraf bebek oyuncakları.
Poşetler ücretli olacak. Anlayışınız için teşekkür eder. Keyifli alışverişler dileriz.
Bak hep bebekler için olanlar. Hayır gel. Seninkiler erkeklerinki karşı tarafta. Yürü ilerle. Gel bakalım bu tarafa. Senin aradığın ne bana söyle, ben sana yardımcı olayım. Bak puzzle'lar da var burada bir sürü. Evet, evde oynadın hatta bugün değil mi?
Derya şunlara bak.
Araba ne?
Çok güzel.
Bardak mı bunlar? Minicik minicik. Gel bakalım o taraftan ilerleyelim anneciğim. Burada da tanemdeki oyunlardan var hep. Değil mi? Bak zıp zıp tavşan dün oynadığınız oyun.
Evet, bir de tavuk var.
Evet, onu da görmüştüm. Hadi ilerle bakalım. Bak burada Hot Wheels'ler var.
Arabası çok az ama.
Neyin anne? Evet, araba kalmamış.
Anne ama bak Batman'in arabası.
Bakayım.
Batman bu. Bu da Batman bu.
Ama çok küçükler anneciğim.
Ama yine de hızlılar. Anne bak polis varlar.
Evet.
Aa bak.
İstersen onu alalım. Ha? İstersen Polly'yi alalım ya da Heli'yi. Peki. Gel bu tarafa gidelim. İlerle, düz ilerle. Efe bu taraftan annem, düz ilerle. O tarafa bakmadı.
Gel bakalım Atlas nerede bulabilirim?
Düz ilerle, düz. Ha, yürü anneciğim, gel. Bak Efe. Harley Quinn. Oralara bak. İstediğim var mı diye. Bak Efe, Hulk alabiliriz sana.
Tamam da Iron Man.
Sen Iron Man istiyorsun. Ya da istersen bunu alabiliriz.
Iron Man.
Ama burada Iron Man yok.
Bak başka bir tane var.
Thor mu? Titan Hero yazıyor. Burada Iron Man yok.
Hangisine? Kimin var?
Ne bu?
Rüzgardan var benim.
Hayır, arkadaşında bundan mı var?
Tabii canım. Anne ne alacağız onu diye.
Bilemedim, sen beğeneceksin. Gel bak bu tarafta da var Efe.
Toyzz Shop'ta yılbaşı alışverişlerinize özel yoyo özellikli uçan Minotaur 129 lira 99 kuruş yerine sadece 69 lira 99 kuruş.
Transformers'lar var.
Toyzz Shop, oyuncakçınız.
Efe bak, Ben 10'in figürleri var. İstersen alalım.
Toyzz Shop'ta yılbaşı alışverişlerinize özel LOL yedek sürprizli bebekler 94 lira 99 kuruş yerine sadece 59 lira 99 kuruş.
E tamam, onlardan alalım istersen.
Toyzz Shop, oyuncakçınız.
Dönüyor mu? Ha bak değişiyor. Değil mi?
Evet.
Ülkesi şatosuyla Barbie hayranları eğlenceli dakikalar geçirecek.
Ne dersin?
Barbie Dreamtopia Hayaller Ülkesi şatosu 174 lira 99
Ne alacağımı
İstersen bak üçünü alalım pijama askerlerin.
kuruş yerine sadece 129 lira 99 kuruş.
Bak Efe. Efe şunu alalım mı? Yeni karakterlerden mi?
anne al. İkisini de al.
Neyi mesela?
Ama bu oynamıyor, hareket etmiyor, bir şey yapmıyor. Sadece robot böyle.
Pijama maskeli.
Bir şey arıyor ama.
Baba yanına gel, yanına gel. Taşı.
Anneciğim 3 tane bir arada. Bir dakika dur bakayım. 3 tane bir arada alamayız.
Niye 3 tane alıyorsun? Hem bunlardan var ki sende.
Hayır, bu karakterlerden yok.
Ama tamam.
Ama o karakterler için sadece hepsi alınmaz ki. Çok saçma olur.
Evet çünkü bizde normal pijamaskeliler var.
Bu karakterleri tekli bulursak olur ama tekli bulmazsak çok saçma bir şey yapmış oluruz.
Kurşlar yok.
Gibilerden çiftlik koymuş. Çok uyanıklar ya. Vallahi çok uyanıklar.
Pijamaskeliler tek tek ışıklı figür 79 lira 99 kuruş yerine sadece 59 lira 99.
Anne, bütün tarafları geçtik mi?
Bütün her tarafı gezdin evet.
Yılbaşı alışverişinde adres belli.
O zaman
Ben bilmiyorum ki sen ne arıyorsun anlamadım.
Helikopter 3.5 kanal 149 lira 99 kuruş yerine sadece
Ama bunlar hep kız oyuncakları. Bu taraf
masada bir şeyler yoktur değil mi?
yok.
Yılbaşı alışverişinde adres belli.
Bak o tarafa git.
Toyzz Shop. Birbirinden şık, eğlenceli Yoruldum yalnız bu arada.
O tarafa git sen de.
Kostümler %20 indirimle. Toyzz Shop, oyuncakçınız.
Efe bak. Bu dişi takabiliyorsun ağzına. Çok komik oluyor. Düşünsene.
<laughs> Bir şey olmaz sen yürü ilerle.
Kocaman alamayız değil mi?
Bu ne yapıyormuş ki böyle? Ne özelliği varmış bunun?
Bunun bir özelliği yok mu? Aa, bu var işte tek. Ana kapat.
Bak ışığı buraya basınca.
Ama bir
Ama sen bundan sıkı. O da aynı anne.
hayır.
Bak bunun pili de yok hatta.
Bunu öyle bir öyle değil.
Bak.
Bak bu da öyle.
Bunun da pili bitmiş.
Ona bunun bir çok pili bitmiş.
Evet, gel bakalım o tarafa yürü. Bu mu? Bunun özelliği ne ki?
Bu şeyleri yiyor. Bu şeyleri anne, bu şeyleri yiyip buradan bunları geçiriyor.
Nereden biliyorsun peki? Ha. Saçma bu da be. Bence saçma. Daha güzel bir oyuncak alabilir. Ne anne? Bakalım arkasına. Ay düşüyorlar. Bunun özelliğini. Bakalım bu neymiş?
Derya.
Sadece ses çıkarıyor Efe bu. Efe bak, bu robot güzel mi?
Büyük bir robot.
He? O yürüyor mu teyzesi?
Ha?
Yürüyor mu o robot?
Vallahi bilmiyorum da bu arabaya dönenler var burada.
Yürüme. Yürüme özelliği diyor. Efe gel bakalım.
Kedi ve köpek oyun setleri 119 lira 99 kuruş yerine 99 lira 99 kuruş.
Ama bunlar da biraz pahalı. Bakayım mı çalışıyor mu? Bu çalışmıyor.
Anne
Telsiz.
kapatmaya çalış.
Ama bastıkça kapanmaz ki.
O kapanır kendi kendine. Basma, kapanacak. Tamam, kapandı.
Bulamadın mı burada bir şey? Başka bir yere bakalım mı? He?
Tamam. Ay, armağana bakalım mı armağan?
Hadi bakalım. Armağan var mı burada?
Herhalde vardır armağan.
Tamam peki oraya bakalım.